Merhabalar. Bugün e, biraz farkındalığa değinelim. Kendimizi fark etme, e, kendi e, fıtratı özelliklerimiz, yani fıtratımızda hangi özelliklerimiz, genetik özelliklerimiz nasıl ağır basıyor? Bunları nasıl öğrenebiliriz? Bu konuya birazcık değinmek istiyorum. E, çok basit bir yöntem vereceğim. Yani sade, anlaşılır bir yöntem vereceğim. Bize en iyi bizi bildiren yine bizim çevremizdeki yakınlarımız. Geçmişte ben e, kendimden örnek vereceğim yine. Bir dönem işte kendimle alakalı e, çok mükemmelliyetçi bir yapıya sahibim ve e, bu mükemmelliyetçi yapımı e, sürekli e, dile getiriyorum ve insanlarda çok fazla eksik yönler görüyorum. E, aşırı zekadan dolayı, çünkü ben erken uyandığım için etrafımdaki insanlar henüz uy- uykuda olmadık, e, uyanmadıkları için, uykuda olduklarından dolayı onları yetersiz buluyordum, eksik buluyordum, düşüncesiz buluyordum, anlayışsız buluyordum. Ve ben e, müthiş bir çaba harcıyordum her şeyin en iyisini yapabilmek adına. E, çok fazla leb demeden leblebi anlıyordum. E, insanlar bir şey istemeden daha e, onların ne isteyeceklerini algılıyordum. Tabii bunlar uyanışın e, insana getirdiği artılar. E, fakat artı gibi gözükse de öbür taraftan eksi, çünkü sizin gibi birisi yok etrafınızda. Ve bu sefer siz aşırı düşünceli oluyorsunuz. Karşınızdaki insandan da aynı düşünceyi bekliyorsunuz. Ama o henüz o düşünce alanına girmediği için veya siz duygu alanındasınız. Kişilerin davranış modellerinizle neler hissedeceğini, hangi duygulara kapılacağını, hangi düşüncelere kapılacağını veya sizin yaptığınız eylem sonucunda size nasıl davranacağını, nasıl bir eylemle karşılık vereceğini siz biliyorsunuz. Çünkü uyanışı yaşayan sizsiniz. Yani zeka patlaması yaşayan o an için orada sizsiniz. Çevrenizdeki insanlarda henüz bu durum e, aktifleşmemiş. Bu yüzden de siz yalnızlaşıyorsunuz çevrenizde veya işte herkesin sizin gibi olmasını bekliyorsunuz. Sizin gibi olmasını istiyorsunuz. Durum böyle olduğu zaman da kendi kendime bir durum tespiti yapmak için ne yapabilirim diye düşündüğüm zaman o zamanlar bir anket çalışması yapmayı düşündüm ve yakın çevremdeki insanlarla anket yapmaya karar verdim. Bununla ilgili işte öncelikle aileme başvurdum. Çünkü bizi en iyi analiz eden, en iyi gözlemleyen, bize bizi bildiren en iyi kişiler yine bizim etrafımızdaki kişilerdir. Yani bizimle birebir zaman geçiren insanlardır. Fakat biz egomuz çok yüksek olduğu için, çünkü aşırı zekadan çok fazla akıllı olduğumuzu düşündüğümüz için karşımızdaki insanları e, gereksiz yere bir e, aptal gibi görmeye başlıyoruz. İşte burada egomuza aslında egonun biz e, egomuza yenik düştüğümüz alan burası. Kimseyi kendimizden daha zeki göremiyoruz. Çünkü gerçekten de o dönemde kimse sizden zeki değil. Fakat e, o zekanın aslında sizde açığa çıktığının bilincinde değilsiniz ve çevrenizdeki insanların da o şekilde olmasını istiyorsunuz. Sizin gibi her şeyi önceden e, hissetmesini, fark etmesini e, bekliyorsunuz ama öyle bir şey yok. Yani e, çünkü bu durumumuz, bu hali sadece siz yaşıyorsunuz. Bu hal şu an sizde mevcut. Durum böyle olunca bu sefer e, yalnızlaşıyorsunuz ve karşınızdaki, etrafınızdaki, birlikte yaşadığınız insanları, bu eşiniz olsun, çocuğunuz olsun, kardeşiniz olsun, anneniz, babanız olsun, patronunuz olsun e, veya bulunduğunuz çevre, komşunuz olsun, diyalog kurduğunuz tüm insanlar e, size göre çok e, düşüncesiz, e, rahat, e, duyarsız veya cahil veya işte e, tabiri caizse aptal gibi geliyor ve siz e, ister istemez bu e, düşüncelerle, bu duygularla birebir mücadele ettiğiniz için e, varsayımlarda bulunarak, ön yargılarda bulunarak durumun e, neden kaynaklandığını bilmediğiniz için, yani bir uyanış yaşadığınızın farkında olmadığınız için e, durumun analizini yapamıyorsunuz ve karşınızdaki insanları yargılamaya başlıyorsunuz bilinçsizce. Bu süreçlerde işte bir anket yap, yapıp e, çevremdeki insanlara ben nasıl bir insanım e, sorusunu sormaya karar verdim ve e, yakın çevremden başladım. Kardeşlerimden, çocuklarımdan. E, kızlarım o zaman çok küçüktü. E, ve e, bir sabah kahvaltı yaparken direkt kızlarıma sordum. Nasıl bir anneyim veya nasıl bir insanım? Önce nasıl bir anne olduğumu sorguladım. Onun cevabını aldım. Sonra nasıl bir insanım sorusunu sordum. Buna yanıt e, direkt olarak büyük kızımdan: anne çok iyisin, çok e, harika bir annesin, çok e, merhametli, çok şefkatli, çok düşünceli, çok çalışkan. <laughs> Sıraladı tabii bazı şeyleri. E, bu da onun zaten e, uyanış yaşamadığı için, saf bilinci olduğundan dolayı aslında <clears throat> bir insanın gönlünü nasıl fethedecek ve eksiğini nasıl söyleyecek, bunu öğretiyor bana orada.
Benim aydınlanma ve uyanış süreçlerimde, e, uyandıktan sonraki süreçlerimde e, tam anlamıyla bana yol gösterecek bir e, rehberi olmadı. Ama e, yeri geldi çocuklarım bana rehberlik etti. Yeri geldi dükkanın önünü süpüren e, temizlik işçisi benim rehberim oldu. Yeri geldi komşum, yeri geldi ailemden bir fert. İşte burada gözlem yeteneğim ortaya çıktı. Yani iyi bir gözlemci olduğum için verilen mesajları iyi okuyabilme e, yeteneğimi keşfedip fark ettiğimde insanların aslında birbirinden ayrı olmadığını fakat aynı da olmadığını gözlemlemeye başladım. Kızım iyi ve güzel özelliklerimi e, saymaya devam etti ve arkasından anne çok öfkelisin dedi. Bunu bana söylediği zaman ben şaşırdım yani öfke, ben ve öfke. Sonra dikkat etmeye başladım. O onu söylediği zaman not aldım tabii, bir defter ve bir kalem yanımda, öfkeliyim. Ee, sonra eylemlerimi kontrol etmeye, duygularımı ve düşüncelerimi gözlemlemeye başladım. Gerçekten de ben öfkeliydim. Yani birisi bir şey anlamadığı zaman ona öfkeleniyordum. Birisi benim gibi düşünmediği zaman öfkeleniyordum. Birisi beni anlamadığı zaman öfkeleniyordum. Çünkü e, anlaşılmak istiyordum. Yaşadığım şeyler, gözlemlediğim şeyler, yani bir sonraki adımda ne olacağını görüyorsunuz ve karşınızdaki insana bunu böyle yapma, bunu böyle yaparsan neticesinde ve sonucunda bu bu şekilde olacak diyorsunuz ama o sizi dinlemiyor ve gidip yaşıyor. Yaşadıktan sonra sizin dediğinize geliyor ve yanınıza gelip işte ya ben pişman oldum, keşke böyle yapmasaydım, seni dinleseydim. Ama burada sen de zararlı çıktın, ben bana da beni de zarara uğrattın. Çünkü en yakınlarınız bunu yapıyor. İşte çocuğunuzun yaptığı bir hata ister istemez size de yansıyor. Eşinizin yaptığı bir hata ister istemez size de yansıyor. Aile içerisinde ki bireyleriniz, çekirdek aile veya geniş ailedeki bireyleriniz, eşinizin ailesi var veya kendi aileniz var. Onlarla birebir diyalog kuruyorsunuz ve onlara anlatmaya çalışıyorsunuz. Bu durum böyle değil. Yani burada bu bu şekilde olmamalı. Fakat sen görüyorsun, yani perde sende açılmış ve sen görebiliyorsun bir sonraki hamleyi, iki, iki adım sonraki hamleyi sen görebiliyorsun. Karşındaki göremiyor. Yani bu iş benim, yani bu durum benim ne işime yarıyor diye çok sorguladığım olmuştu. <clears throat> Sonra anladım ki aslında Ee, bir şekilde siz hem uyarıcı oluyorsunuz, insanları hazırlıyorsunuz e, olacak olaya karşı, hem de sizin kendiniz önceden bildiğiniz için, bildirildiği için siz o durum oluncaya kadar e, ister istemez duygu, düşünce ve eylemlerinizi kontrol altına alıyorsunuz. Sanki olmuş gibi e, oluyor ve siz bunu kontrol altına alıyorsunuz. Olay olduğu zaman daha soğukkanlı, daha ım, hoşgörülü oluyorsunuz ve oradaki kişilere de bunu e, yansıtabiliyorsunuz, idare edebiliyorsunuz veya daha önceden kişileri uyarıyorsunuz. Uyardığınız için kişi bilinç altında buna hazırlıklı oluyor bu duruma, bu olasılığa hazırlıklı oluyor. Çünkü birkaç tane olasılığı e, içerisinde e, ola, en yüksek olasılığı siz karşınızdaki insana söylüyorsunuz ve o kendini hazırlıyor bu oluncaya kadar. Durum böyle olunca ben e, direkt işte öfke, e, öfkeli miyim? Evet, baktım gerçekten de insanlar beni anlamadığı zaman öfkeliyim ve ön yargılıyım. Ön yargılı e, davranıyorum çünkü kendimin henüz uyanışta olduğumun, uyandığımın farkında değilim. Uyanışla ilgili bir bilgim yok, bir kaydım yok. Sadece çevremdeki insanlar bana çok zekisin, çok akıllısın, işte nasıl böyle tahmin edebiliyorsun bazı şeyleri, durumları diye diye geliyorlar veya işte şu durumda ne yapabiliriz? Akıl sormaya geliyorlar. Bazen işte kendime e, bir şey bulamazken, çözüm bulamazken kelin ilacı olsa başına sürer diyorum ama kendimle alakalı bir durum yok zaten. Çevremde gelen insanlar bana soruyorlar ve onlara yardımcı olmak adına söylediğim her şey e, tutuyor yani e, ve bu durumu yaşayan kişiler sürekli diğer konularda da bana danışmaya başlıyorlar. Veya kendileri bu konuda e, olumlu sonuç aldıktan sonra yanlarındaki kişileri getirmeye başlıyorlar. Akıl almak konusunda. Ee, ve e, sonra çevremdeki insanlara sormaya başladım işte. Ee, kendi dediğimi yaptırmaya çalışıyorum. Çünkü ben durumu bildiğim için, kavradığım için önceden görüyorum. Perdeler bende açık ve ben daha sonraki hamleleri gördüğüm için bazı konularda çok fazla diretiyorum, dayatıyorum. Ve benim dediğim olsun ki hiç kimse pişman olmasın diyorum. Oysa ki o olayda, o durumda birçok insan birçok ders çıkaracak. Her şey benim istediğim gibi e, olmak zorunda değil. Çünkü ben iyi kötü bazı derslerimi almışım. Ve bazı dersleri de almak için çevremdeki insanlarla birlikte o deneyimi yaşamam gerekiyor. Bu yüzden de kendi dediğimi yaptırmak için e, çok fazla dayatıyorum. Bunu da bir başka arkadaşımdan öğrendim. Yani işte e, çok fazla kendi ben merkezcisin dedi bana.
Bir nevi bencillik diyeceğim ama aslında bencil değilsin dedi. Fakat çok fazla ben merkezlisin. Yani ille benim dediğim olsun ve kendi dediğini yaptırmak için çok fazla ısrar ediyorsun ve mücadele ediyorsun. Karşındaki insanı görmezden geliyorsun dedi. Evet, bunu da gözlemledim ve bir tarafa not aldım. Ee, sonra kontrol etmeye başladım eylemlerimi, duygularımı ve düşüncelerimi. Evet, gerçekten de ben çok ben merkezciydim ve egom çok yüksekti. Çünkü aşırı zekadan egoma yenik düşüyordum. Bunları süreç içerisinde yazdım ve gözlemledim. Gözlemledikçe kendimde bunları dönüştürmek için e, karşı tarafa saygı duymayı öğrendim. Karşı tarafın fikrini almayı, ona sormayı e, öğrendim ve e, süreç içerisinde daha sonradan zaten uyanış yaşadığımı, hiç kimsenin ben olmadığımı, herkesin birbirinden farklı özelliklere sahip olduğunu algıladım. Ve bu sistemin içerisinde hepimiz birer bireydik ve birlikte yaşıyorduk. Bu birlikteliği en iyi şekilde yaşayabilmek için bizim hepimizin birbirimize öz saygıya ihtiyacı vardı. Bunu algıladıktan sonra e, anketim işe yaramaya başlamıştı. Sizde de işe yaramasını temenni ediyorum. Çevrenize sorun. Çok büyük bir farkındalık elde edeceksiniz. Kendinizle ilgili çevrenizdeki insanlar sizin hakkında ne düşünüyor? Anneniz, babanız, kızınız, eşiniz, patronunuz. Kesinlikle kırılmayacağınızı dile getirin ve açık olmalarını isteyin. Bunları not alın ve bunlar üzerinde kendinizi gözlemleyin. Mutlak farkındalık ve dönüşüm elde edeceksiniz. Hoşça kalın.